Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda gece yarısı, video sabaha yetişmez diye şimdi çekme kararı aldım. Adamın birisi geçen gün satılık 20 tane kuş vardı biliyorsunuz. Toplam 1000 lira istediğim Bursa'dan Oğuz Uğur kardeşim aradı. Dedi ki abi ben bu kuşları alıyorum ve bu kuşları gençlere, kuşu olmayan, kuşa ihtiyacı olan gençlere dağıtmanı istiyorum dedi. Ben de seve seve kabul ettim. Çünkü biliyorsunuz Birol Karalı kanalında böyle hayır hasene işleri oluyor. Özellikle Gebze, Darıca, Çayırova, Yeni Mahalle, Dilovası, efendime söyleyeyim Şifa Mahallesi, buralarda kuş beslemek isteyen arkadaşlar, kuşu olmayan arkadaşlar. Şimdi benden daha önce kuş alan arkadaşlar da mesaj atıyor. Yani bu aslında çok hoş olmuyor. Çünkü sürekli aynı kişilere kuş ver, sürekli aynı kişilere güzellik yap olmuyor. Gerçekten kümes kurup da kuş alamayan veya ailesinden destek göremeyen kardeşlerimize bu kuşlar dağıtılacak arkadaşlar. Göstereyim. Zaten satılık kadrosuna bakanlar görmüştür. Burada tamı tamına 21 tane kuş var arkadaşlar. İki takım posta var. Oğuz Uğur kardeşim Bursa'dan aradı. Dedi ki abi ben bunları alıyorum. Sen de bunları genç kardeşlerimize dağıt dedi. Ben de seve seve kabul ettim. Oğuz Uğur kardeşim Bursa'ya gidince de onu inşallah göreceğim. O gelir yanıma, ben giderim onun mekanına. Hiç sıkıntı değil. Allah hayrını, hasenesini kabul etsin. Allah işini gücünü rast getirsin. Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten kuşu olan arkadaşlar mesaj atsınlar. Bu bölgede Gebze, Darıca, Çayırova, Yeni Mahalle, Dilovası mesaj atsınlar arkadaşlar. Benim dişe ihtiyacım var, benim erkeğe ihtiyacım var. Elinde 10 tane, 15 tane kuş olan arkadaş mesaj atmasın. Gerçekten kümes kurup da kuşu olmayan arkadaşlar var. Aileleri destek vermiyor veya güçleri yetmiyor. Yani ekonomik anlamda alamıyorlar. Tabii ki mesaj atarken de ailenizden izin alın. Bakın gidin annenizin babanızın yanına deyin ki ben kümesi kurdum, siz bana kuş almıyorsunuz veya alamıyorsunuz. Birol abi dağıtıyor, mesaj atayım mı deyin. Arkadaşlar ailenizden habersiz iş yapmayın. Son zamanlarda genç kardeşler beni gece saatlerinde çok rahatsız ediyorlar.
Ben aile büyüklerine de sesleniyorum buradan ya. Gerçekten hayret ediyorum ya. O saatlerde o gençlerin, çocukların elinde o telefonların ne işi var arkadaşlar ya? Yani inanın hayret ediyorum. Piyasa zaten manyak dolu. Bu kötü amelleri olan, kötü düşüncelere sahip olan insanların ekmeğine yağ sürüyor böyle hareketler. Çocuk bana gecenin 1.30'unda mesaj atıyor, arama yapıyor, arama yapıyor. Diyor ki abi rahatsız etmedim. Oğlum diyorum sen rahatsız mısın diyorum ya. Abi diyor niye öyle konuşuyorsun, kalbimi kırdın diyor. Ne bileyim arkadaşlar. Dediğim gibi ailenizden izin alın. Kuşa ihtiyacınız varsa mesaj atın. Birol abi dişiye ihtiyacım var. Birol abi erkeğe ihtiyacım var ama kümesinde 10 tane kuşu olan adam da aramasın arkadaşlar beni. 10 tane 15 tane kuşu olan adam da aramasın. İhtiyaç sahibi gençlere de açacağım bunları. Adam şaşırmış. Bütün hepsini aldı çocuklara dağıt dedi. Oğuz Uğur. Helal olsun kardeşim sana be. Vallahi helal olsun. Bu kanalı ayakta tutan, bu kanala güç katan sizlersiniz. Allah bin kere razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Öyle söyleyeyim. Başka ne diyeyim? Tam 21 tane kuş var. Şurada öbür tarafa geçmek isteyen postayla bir tane dişiyi Çayırova'dan bir genç kardeşimize götüreceğim. Sözüm vardı. Dişi bir tane Mardin'e, bir tane de erkek postaya ihtiyacı vardı. Bizim bu Çayırova'da oturuyor genç kardeşimiz. Adını şimdi çıkartamayacağım. Videosunu da çektim hatta, yayınlarım onu da birkaç güne kadar. 3-5 güne kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar mesaj atsınlar. İşte abi benim dişiye ihtiyacım var. Dilovası'nda oturuyorum. Şu kadar kuşum var. 10 tane, 3 tane kuşum var. 2 tane kuşum var veya hiç kuşum yok abi. Kümesim var. Hiç kuşum yok diyorsanız mesaj atın. Ben de değerlendireyim. Son kez de şöyle bir uyarıda bulunayım. Genç kardeşlerimize özellikle. Genç kardeşler, kümesinizi güzel yapmadan sakın kuş almayın. Yani ilk önce kümesinizin çok güzel olması gerekiyor. Kümesinizi yapmadan sakın kimseden kuş istemeyin. Benden de istemeyin. İlk önce kümesinizin güzel olması gerekiyor. Dediğim gibi videonun yorum kısmında belirtin. Birol abi işte hiç kuşum yok. Bana bir takım kuş lazım. Birol abi işte 3 tane kuşum var. Bana bir tane dişi lazım. Birol abi işte 2 tane kuşum var. İkisi de erkek veya ikisi de dişi, bana bir tane dişi lazım. Öyle bu şekilde yerinizi de yazın. Artık Yeni Mahalle'de mi, Çayırova'da mı, nerede oturuyorsanız, Gebze'de mi?
Bir şekilde ben size dönüş yapacağım. Bu kuşları sahiplendireceğim. Oğuz Uğur kardeşimin isteği üzerine. Bu videonun başlığını da güzel bir çarpıcı başlık atalım. Ama arkadaşlar görüntülenmeler fena değil. Fena değil. Beğeniler çok kötü arkadaşlar ya. Beğenmiyorsunuz. Biz beğeni istemiyoruz videolarda. Siz de beğenmiyorsunuz. Bakın insanlar destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Ben arada vesile oluyorum. Ben arada yoruluyorum, koşturuyorum. Siz de bir zahmet beğenin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanala abone olmanız ve beğenmeniz. Kuşları ben hızlıdan tekrardan bir göstereyim. Videonun başlığı nasıl olsun? Çarpıcı bir başlık olduğu zaman çok seyrediliyor videolar. Adam şaşırmış. Kuşları satın aldı, çocuklara dağıttı. Satın aldığı kuşları çocuklara dağıttı falan. Öyle bir çarpıcı başlık atmam lazım. Gerçekten de Oğuz Uğur kardeşime helal olsun. Bütün takipçilerimizden böyle destekler bekliyoruz. Bakın burada çok güzel bir tane çakmaklımız var. Orada beyaz takımlar var. Yan yana duruyorlar. Yanında bir tane çift tepe sabuni var. Arkada güzel bir çakmaklı var. Orada bir tane mavi var. Arka tepe bir miskimiz var orada. Bakın. Arkası dönük kuşumuz dişidir. Küllü mavi. Arap var, mavi var. Şurada çok güzel genç bir yine dişi mavi var. Yine burada çakmaklı dişi var. Bakın postalar burada. Baba çakmaklı var orada. Orada sabuni var. Yukarıda tekrardan çok güzel bir beyaz var. Yukarıda yine bir tane küllümüz var. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Sağlık durumları da fena değil. Hepsininki güzel. Bunlar satıştaydı. Bunların hepsine ben 1000 lira istemiştim. Oğuz Uğur telefon açtı, dedi abi kuşlar benimdir, kuşları dağıt dedi. Ben de onun isteği üzerine onun hayrına kuşları dağıtacağım ihtiyaç sahiplerine. Dediğim gibi elinde kuşu olan arkadaşlar sakın mesaj atmasınlar, beni de işletmeye çalışmasınlar, kalplerini kırarım. İhtiyacı olan gençler mesaj atsınlar ki bu korona zamanlarında zaten eğitim öğretim de aksadı. Çocuklar eve kapandı. Hastalık hala devam ediyor. Virüs hala, pandemi hala devam ediyor. Biz de yardımseverler, Oğuz Uğur gibi yardımseverler aracılığıyla bu kötü, tatsız zamanları el birliğiyle hayvanlarla aşalım arkadaşlar.
Dediğim gibi kanala da abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İnanın iyi olmaya çalışıyoruz. İyi insanlar olmaya çalışıyoruz. Ayakta kalmaya çalışıyoruz. Camiada sayımız çok az. Bakın gecenin saat kaçı oldu? Gençler için, gençlere katkıda bulunmak için hala video çekiyoruz, koşturuyoruz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah herkesin ailesine sağlık, bereket, huzur versin. Siz de dediğim gibi arkadaşlar kanala lütfen destek olun beğenilerinizle, aboneliklerinizle ve yardımsever kardeşlerimizi de desteklerini bekliyoruz. Yurt içi ve yurt dışı herkes Allah'a emanet olsun.